Bir organik bileşiğin tamamen yanmasına ait kütle zaman grafiği verilmiştir. Grafikte X ile gösterilen organik bileşiğin basit formülü aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi basit formülünde neler oldu belli değil. Karbon var, hidrojen var, oksijen var. Yani hangileri oldu belli değil ama <clears throat> bir organik bileşik yakıldığında karbondioksit ve su oluşmuş. Karbondioksitin miktarı 39,6 39,6, suyun miktarı 21,6, 27,6 gramda 27,6 gramda X kullanıldıysa kullanılan oksijenin miktarı ne kadar olur? Kimyanın temel kanunlarına geri dönecek olursak kütlenin korunumu kanunu tepkime giren kütle ürün kütlesine eşit olacak. 39,6 artı 21,6 toplayalım. 39,6 artı 21,6 6 6 daha 12 9 1 daha 10, 1 de elde var 11, 3 2 5 1 de elde var 61,2 gram çıkmış. 61,2 gram da burada olmak zorunda. 61,2'den 27,6'yı çıkarttığımızda 12'den 6 çıktı 6. 10'dan 7 çıktı 3. 5'ten 2 çıktı 3. 33,6 gram olur diyebiliriz. Şimdi burada <clears throat> mol sayılarını bulacağız. 1 mol karbondioksitin kütlesi, karbon bir tane, oksijen 2 tane. Karbon 16 çarpı 2 32, 12 de burada 44 gram. Buraya böldüğümüz zaman oksijenimizin atom kütlesi 16, hidrojenimizinki 1, 16 artı 2'den 18 şeklinde çıkar. 39,6'yı şöyle bölelim. Hesap makinesini açayım bir saniye. Evet, 39,6 bölü 44 0,9 mol, 21,6 bölü 18'den 1,2 mol, <clears throat> 33,6 33,6 bölü 32'den 1,05 mol şeklinde çıkıyor. Şimdi mol sayıları bulduktan sonra işimiz basitleşti. Hesap makinesini kapatabiliriz artık. Şimdi <clears throat> bu taraftaki oksijen miktarı ile bu taraftaki oksijen miktarı birbirinin aynısıysa bu bileşiğin içerisinde oksijen yoktur. Eğer oksijen miktarları eşit değilse bunun içerisinde oksijen de arayacağız. Öncelikle karbon miktarını bir bulalım. Karbonumuzun miktarı 0,9.
1 molünde 1 mol karbon atomu varsa 0,9 molünde 0,9 mol karbon atomu. 1 molünde 2 mol hidrojen atomu varsa 1 molünde 1,2 molünde 2 katı. Hidrojen atomumuzun mol sayısı 2,4 mol. Şimdi oksijen atomu sayısına bakalım. Oksijen atomu mol sayısı burada 1,1 molde 2 mol oksijen atomu varsa 1,05'te 2 katı 2,10 mol oksijen atomu var burada. Şimdi bu taraftaki 2 mol 10'sa bu bileşin içerisinde oksijen atomu yoktur diyeceğiz. 1 molünde 2 mol varsa 0,9 molünde ne kadar olacak? 1,8 mol. 1 molünde 1 mol oksijen atomu varsa 1,2 molünde 1,2 mol oksijen atomu olacak. Burada 3 mol oksijen atomu var. Burada 2,10 mol atom varsa geriye kalan oksijen de kimin içerisinde olacak? Bu bileşin içerisinde olacak. 0,9 mol oksijen atomu var. O zaman burayı 10 ile genişletelim. C9 H24 O9 oldu. Şimdi bunun basit formülünü istemiş. Basit formülü olduğu için de hepsini aynı rakama bölmek zorundayız. Bölebilecek en büyük sayıya böldüğümüzde hepsini aynı sayıya böldüğümüzde C3H8O3 şeklinde olur. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. 27. soruya bakalım. Elmastaki her bir karbon atomu çevresinde diğer 4 karbon atomu ile bağ oluşturur. Düzgün 4 yüzlü geometriye sahip kristal yapı oluşturan bu bağlar çok kuvvetlidir ve elmas bilinen en sert maddedir. Bilinen en sert madde elmastır. Grafitin erime sıcaklığı 3500-3527 derecede olması sebebiyle çok yüksektir. Onun için ısıya dayanıklı karşı olmasını sağlar ki döküm potasında grafit kullanırız. Cam kesmede yine elması kullanırız. Grafen çelikten 6 kat hafif, yoğunluğu ise çelikten 6 kat daha düşüktür. Çelikten 6 kat daha sert ama 13 kat daha fazla esneme payına sahipse kurşun geçirmez yelekte ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Görseldeki maddelerden hangileri verilen bilgilerdeki karbonun allotroplarından hangilerinin herhangi birinin kullanım alanı olabilir demiş. Döküm potalarında grafiti kullanırız. Kaynama, erime sıcaklığı çok yüksek olduğu için. Cam kesici alet olarak elmas kullanılır. Kurşun geçirmez yelekte de çelikten 6 kat fazla sağlam, esneme yeteneğine sahip olan maddeyi kurşun geçirmez yelek olarak ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz.
28. soruya bakalım. Basit formülü ile molekül formülü aynı olan CnH2n artı 2 bileşiğinin 8,8 gram yeterince oksijenle tamamen yakıldığında 26,4 gram karbondioksit bileşiği ve bir miktar H2 oluşuyor. Buna göre bu bileşik molekülünde hangileri bulunur demiş. Şimdi bakalım. Şunun basit formülü basit formülü molekül formülü aynıysa bileşik verilmiş zaten. 8,8 gramı yeterince oksijenle yakıldığında 26,4 gram karbondioksit oluşmuş. CnH2n artı 2 artı oksijenle yakıldığında karbondioksit artı su oluşmuş. Şunun kütlesi belli, 8,8 gram. Şunun da 26,4 gram olduğu söylenmiş. Şimdi karbondioksitin mol sayısını bulalım. Karbondioksitin mol sayısını 26,4 bölü karbon dioksitin oksijenin kütlesi de verilseydi iyi olurdu. Oksijenimiz atom kütlesi 16. 1 karbon 2 oksijen olduğu için 16 çarpı 2 32, 12 daha 44. O da 0,6 mol ne bulunuyor? 0,6 mol karbon atomu bulunuyor diyebiliriz. Geriye kalan da hidrojen olacak. 0,6 molü karbonsa, 0,6 molü karbonsa karbonumuzun kütlesi kaç gramdır? 12 çarpı 0,6'dan 7,2 gramdır. 7,2 gram. 8,8 gram, 7,2 gramı karbonsa 8,8 eksi 7,2 yani 1,6 gramı da ne olacak? Hidrojen olacak diyebiliriz. Hidrojenimizin miktarı da kütlesi belli. Hidrojenimizin atom kütlesi 1 olduğu için kütlesi mol sayısına eşittir. Hidrojenimiz de 1,6. Şimdi bunu 10'la genişlettiğimizde C6H16, sadeleştirdiğimizde de C3H8 şeklinde çıkar. Buradaki CnH2n artı 2 uyuyor mu? N yerine 3 yazdığımız zaman 3 3 kere 2 6, 2 daha 8 uydu. Şimdi karbon atomu 4 bağ yapacak. Karbon atomu 4 bağ yapacak. Karbon atomlarını yan yana yazdık. Hidrojenlere teker teker bağ yaptırdığımızda evet. Şimdi hangi hibritleşmeyi yapmıştır? Karbon atomları 4 bağ yaptıysa sp3 hibritleşmesini, yine 4 bağ yaptıysa sp3 hibritleşmesini, şuradaki karbon atomu da sp3 hibritleşmesini yapmıştır diyebiliriz. Hidrojen atomunun bir tane elektron olduğu için bir s orbitali vardır. Şuradaki sigma bağı oluşurken sp3 ile s orbitali örtüşmüştür diyebiliriz. O zaman birinci öncül olur.
Şimdi şu karbon atomlarında da sp3 hibrit orbitali ile sp3 hibrit orbitali örtüşerek şu sigma bağını oluşturur. İkinci öncülde olur. SS orbitalleri burada örtüşmesi şansı yok. Çünkü hidrojenler hepsi karbona bağlandığı için hidrojenlerin karbona bağlanması sp3 S orbitallerinin örtüşmesiyle oluşur diyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz. Evet, 29. soru. Parti parti okuyalım. Elmas yapısındaki her bir karbon atomu çevresindeki diğer 4 karbon atomuyla sadece sigma bağı oluşturur. Düzgün 400 geometriye sahip yapı oluşturan bu bağlar çok kuvvetlidir. Bu yüzden elmas doğadaki en sert maddelerden biridir. Ayrıca elmas ısıyı çok hızlı iletebilir ancak elektrik iletkenliği yoktur. Elmas ısı iletebiliyormuş. Elmasın yapısı da budur. Grafit yapısındaki karbon atomları altıgen halkalar oluşturacak şekilde dizilmiş. Bu altıgen halkalar tabakalar arasındaki tabakalar şeklinde. Tabakalar arasında zayıf, şu maviyle gösterilenler zayıftır. Zayıf bağlar bulunur. Grafit elmas gibi iletkenliğe sahip, ısı iletkenliğine sahiptir. Yapısında bulunan pi bağlarından dolayı elektrik akımını iletebilir. Şu halkaların içerisinde pi bağları mevcuttur. Bu pi bağlarından dolayı elektrik akımını iletir. Grafitin erime noktası çok yüksektir. Grafitin bunların her ikisi de kovalent katıdır. Kovalent katıların genellikle erime noktaları yüksektir diyebiliriz. Yukarıda karbon elementinin en yaygın olan allotroplarından olan elmas ve grafit ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Elmas cam kesici ve taş yontucu olarak kullanılabilir. Çünkü en sert malzemedir. Elmasın yapısında pi bağı olmadığından elektriksel iletkenliği yoktur. Yapısındaki şu pi bağı, grafitin yapısındaki şu pi bağı elektrik akımının iletilmesine vesile olur diyebiliriz. Grafitin daha yumuşak olmasının sebebi altıgen tabakaların zayıf bağları içermesi. Şu nedenden dolayı zayıf mavi bağlardan dolayı zayıf bağlar içerir. O yüzden grafit elmasa göre biraz daha yumuşaktır. O yüzden cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. Evet. Bölümün son sorusuyla bitireceğiz. Bileşiğiyle ilgili yapısında sadece karbon ve hidrojen içeriyorsa bu bileşik organiktir diyebiliriz. Organik bileşiklerin temelinde karbon atomu vardır. Yapısında sadece karbon ve hidrojen içeren bileşikler sadece karbon ve hidrojen içeriyorsa yapı apolardır. Yapı apolardır. Su içerisinde ne yapmazlar? Çözünmezler.
Çözünebilmesi için, su içerisinde çözünebilmesi için suyun yapısına benzemesi lazım. Suda polar bileşik olduğu için apolarlar polarlar içerisinde çözünemez. Organik midir? Evet, organiktir. Su içerisinde iyi çözünür mü? Su içerisinde iyi çözünmez. Bir molekülünde 9 tane sigma, 2 tane pi bağı vardır demiş. Pi bağlarını görüyoruz. Şunlar pi bağları. Toplam atom sayısının bir eksiği de sigma bağı olacak. Tek tek oturup sayabiliriz tabii ki. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane de burada var. 10. 10 eksi 1, 9 tane sigma bağı. 2 tane de pi bağı vardır diyebiliriz. Üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz.